Mesela belki ooo Oğlum ne oluyor, bu nasıl bir şans? Abi oha, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor ya? İşte budur abi ya. Bu video beş bin beğeni hak ediyor artık be. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz çok sevdiğiniz ultra mega paket açılımının bir yenisiyle daha karşınızdayım. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Bakalım neler yaşayacağız, neler neler olacak, hep birlikte göreceğiz bunu. Son yaptığımız paket açılımında çok felaket coştuk ve tam iki bin yüz yirmi altı beğeni gelmiş arkadaşlar. Bu video iki bin yüz yirmi altı beğeni ne kadar hızlı geçerse o kadar hızlı yeni ultra mega paket açılımı gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar buradaki güzel yorumlarınız beni inanılmaz motive ediyor, inanılmaz mutlu ediyor. Gerçekten herkes seni izlemekten o kadar zevk alıyorum ki falan demiş. Gerçekten videoda harbiden de zevkliydi yani şimdi. Ve gerçekten bu yorumlarınıza devam edin. Haydi bakalım o zaman şimdi sizlerle birlikte yine bir mega paket açılımı yapalım, bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada ben sürekli abone sayımı kontrol etmeye başladım arkadaşlar ve bu sürekli kontrol ettiğim abone sayımda şu anda iki yüz kırk yedi bin üç yüz abonemiz var. Hemen abone olun, iki yüz elli bin aboneye doğru geliyoruz ve kendinize de mükemmel bir iyilik yapmış olursunuz. Bu kanaldaki videoları kaçırmamış olursunuz. Bu yüzden bence bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal eğer F C Mobile oynuyorsanız ve bu videoları seviyorsanız sizin için var. Hadi o zaman abi ultra mega coşkulu yardırıcı paket açılımımıza başlıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. Şimdi ana sayfamıza geldik ve takasımıza geldik. Takasımızdan da arkadaşlar sizlerle birlikte ilk olarak ooo burada doksan doksan yedi paketleri var. Burada doksan doksan yedi paketlerimiz var. Vallahi billahi neler neler olacak o zaman daha. Üf. Muazzam paketler var daha ve ben burada çok güzel paketlerden bazılarını açmadım ve belki bir şeyler yaşayabiliriz şanslı olursak. Haydi bakalım başladık arkadaşlar. Like'ları unutmuyoruz. Bakın like'larla neler geliyor. Şimdiye kadar like atanlar için günlük bonustan ikon geldi lan. Sen de like at abi, sen de coştur burayı. doksan gen oyuncu geldi günlük bonustan. Oha. Oğlum oha lan. Arkadaşlar like'lara devam. Like'larla bol şanslarla coşuyoruz. Şans, sınırsız şansımız var. Ve bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar. Video boyunca efsanevi paketlere, sonsuz paketlere devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. seksen ikiye kadar çıktı. Onunla bir problem yok. seksen beş doksan yedi paketi. Haydi yey. Coştur bizi, yardır bizi. Biz boş coşacağız bugün. Rivals'a gitti. Rivals abi. Taremi. Taremi de değil. Can Bakış geldi. Yok artık abi. Bu nasıl paket lan? Bu paketi biz niye açtık? Hemen bir daha hızlı ekledik. Ve seksen artı da yine seksen ikiye gitti. O yüzden bir problem yok deyip devam ediyoruz ama daha da yükselmemesi lazım artık. Haydi bakalım, karma versiyon çarpı altı geliyor bir tane daha.
Abi yapma bunu ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sakiniz, sakiniz. Problem yok abi, problem yok. Ee, Bruno Fernandes bir en azından bir doksan geldi. En azından bir tane doksan geldi abi. Bir tane daha açıyoruz. seksen beşe kadar çıktık artık. Ee, artık pazardan oyuncu almak zorunda kalacağız. Hiç istemediğimiz bir şey ama maalesef yapacağız. Abi seni de açmayayım mı ben bir daha? Hiç açmayayım mı abi ben? Onu söyle bana, açma diyorsan açmayayım yani bir daha. Bu ne oğlum? Ne yaşadık lan biz? Nasıl bir paketti bunlar? seksen yedi doksan yediye geldik şimdi arkadaşlar. Ve seksen bir artı oyuncumuz olmadığı için pazarımıza koşuyoruz. Arkadaşlar pazardan biraz oyuncu aldık biz ve devamını da alırız gerekirse. Pazarda satın alınan, şu an durumda satın alınır durumda olanlarımız var. Şimdi seksen yedi doksan yedilik bir paket daha var burada. Ve geldik arkadaşlar, hemen Okazaki'yi koyduk. Ben Ramos'u da Dani Rodriguez'i de koyarım abi. doksan birlikleri falan da koyarım. Hiç sıkıntı yok, aslında koymamak lazım. Çünkü diğer paketleri açacağız ama sıkıntı yok abi. Pazardan alırsak da iki üç milyon vermemiz gerekiyor. Hemen hemen aynı şey oluyor. Haydi bakalım seksen yedi doksan yediler yüzümüzü güldürsün. Arkadaşlar hala mı like atmadınız ya? Bakın like dediğim anda neler oluyor abi, neler geliyor neler. Theo geliyor ya, Theo Hernandez geliyor. Hem de abi doksan bir gen geldi. Olsun, like atsaydınız Ultimate Toti'si gelirdi bunun. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bol şans yorumlarınız işe yarıyor. Like yorumlarınız işe yarıyor. Herkes devam etsin bunları yapmaya ve biz de coşmaya devam edelim. Haydi bakalım bir paket daha var. Buraya da Jack'i verdik. Hocam buradan da bir Centurion verirsen çok içimiz rahatlar. Hiçbir şekilde rahatsız edici bir oyuncu pazara koymayız. Like'lar abi, bakın like'larınız, her like gerçekten çok işe yarıyor. Like'ını at, efsanevi bir şey çıksın. Artık like atmak için videoyu durdurmaya, tam ekranı kapatmaya, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Eğer telefondaysan özellikle yani. Ekrana tıklıyorsun abi, tıkla ekrana. Şurada like tuşu çıkıyor, tamam mı? Bu, bu tuş çıkıyor şurada. Tam şuralarda bir yerlerde. Buraya tıklıyorsun, tamam bitti abi ya. Haydi bakalım ona tıkla ve geliyor. İşte bu kadar abi ya. Toty yağmuru ya. Bir daha mı Theo lan? Bu sefer de Benzema. Ulan bu Fransızların Mbappe'si nerede, Mbappe'si? Ben onu anlamadım. Bu Fransızların Mbappe'si nereye gitti? Abi buraya da Dani Rodriguez'i de basıyorum. Zaten bir paket kaldı. Ee, başka da basmayız. Sıkıntı yok. Bir tane de doksan bir basmış olduk. Aslında çok istemesek de. Sıkıntı yok, aç dedik. Haydi E A yap bir şovunu, yap bir güzellik. Ultra mega coşkulu efsanevi paketimiz. Bu sefer daha da kötü. Yani like hala atmıyorsun değil mi? Abicim çok basit bir şey. Gerçekten ve şans getiriyor ya. Abi bunu artık inanmanız için ben kaç tane siz like attıktan sonra efsanevi bir anda yüz milyon kasayım. Bir anda doksan yedi gel Ultimate Toty doksan yedi gen Ultimate Centurion oyuncusu çıkartayım. Kaç tane yapayım abi? Hala neyine? Abi beni ilk defa izliyorsan bir tek şu an like atması. Yani like attığınızda ne olduğunu artık gördünüz. Haydi abi atmayayım da ne olacak? Ben atsam bir işe mi yarayacak? Lan yarıyor ya. Ya yaramasa ben bu kadar söyler miyim abi? Harbi yarıyor ya. Şu like'ını at artık. Bakın bu paketlere geldik, çok önemli. Bu paketlerden çıkan her oyuncu değerli. Bu paketlerden doksan beş üstü çıkmak zorunda değil. Bu paketlerden her türlü kar edebiliriz. İlk paketle başlıyoruz arkadaşlar. Like atın, abone olun. Haydi bakalım geliyor. Hadi abicim. Bakalım kim geliyor. Bakalım kim geliyor. Centurion, sınırlı oyuncu. Gel abicim gel gel gel. Kim geliyorsa gelsin. Almanya. Abi kaleci deseydi. Ya kaleci deseydi mesela. Belki. Ooo, yes. Abi iyi. Çok iyi bu arada. Abi bak demek ki biraz daha like atsanız Ter Stegen geliyormuş. Hadi abi yapın şu işi ya. Ya yapın şu işi, hadi yaparsınız bu işi be. on iki buçuk milyon. Gayet iyi devam ediyoruz. Haydi bakalım abi. Haydi bakalım. Centurion'lar sınırlı. Geliyor. Geliyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Arca, hadi oğlum. Abi bu kim lan? Lan bu kim? Oğlum ne oluyor? Bu nasıl bir şans? Ne oldu? Like attınız, ne oldu? Bak sen atmadın ya mesela. Arkadaşlar atan herkese çok teşekkür ediyorum. Bunlar sizin sayenizde oldu. Ve bak sen atmadın ya. Bak. Sen atsan demek ki kim ne oluyormuş. Görüyor musun? Yani bir sen atmadın, bir sen atmadın. Sen de at, devamı daha, daha da coşalım abi. İşte bu kadar be oğlum. Ne oluyor lan? otuz milyon, yirmi milyon alıyoruz vallahi billahi la, bu ne? Haydi oğlum yey. Abi sağ bek verseydi yalnız doksan yedi geliyordu. Bir tane daha geliyor. Hadi oğlum gelir mi gelir, gelir mi gelir abi, gelir mi gelir hala. Hadi bu sefer sağ bek. Bu sefer so- oğlum bu kim lan? Ha tamam, bu, bu bir şey değil. Bundan bir cacık olmaz bu. Oha yanında Rosiçki verdi bir de. İki tane oyuncu birden verdi. Oha la. Vallahi neler oluyor abi. Haydi abi. Abi şu şu Neymar'ı artık istiyoruz ya. Haydi abi bastık. Ve bakalım ne geliyor. Gelir artık. Geldi artık, artık geldi. Sıra gelmedi artık. İngiltere. Sağ bek. Abi Palas Malas bize hikaye, bize yaramaz. Like'lar durdu, like'lar durdu. Şimdi hiç like atmayan kişiler, size ihtiyacımız var. Hiç like atmayanlar, bakın like atanlar çok güzel şeyler çıkarttırdı. Hiç like atmayanlar tam anlık olarak şu anda ben bu paketi açarken like butonuna basmanıza ihtiyacım var. Basıyorsunuz. Ben sizin bastığınızı hissediyorum. Enerjileri gönderin. Bastık. Geliyor abi ya. Hemen bas. Geliyor. Geldi. Geldi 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 geldi. Fransa. Santrafor. İkon.
Abi oha, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor ya? İşte budur abi ya. Bu video beş bin beğeni hak ediyor artık be. Oğlum beş tane paketten bir tane doksan dört, bir tane doksan beş, bir de doksan altı çıktı. Daha ben ne yapayım oğlum? Daha ben ne yapayım lan? Daha ne olabilir ya? Abi her paket açılımında bir öncekinin daha iyisini yapıp dünyanın en iyi paket açılımını yapmayı nasıl başarıyoruz ya? Oğlum ne oluyor, ne oluyor, neler oluyor ya? Oha abi, yok artık. Nasıl oluyor bunlar? Bu arada bunun da değeri çok yükseldi ama satılmaz diye korkumdan satmıyorum ve satılabiliyorlar bunlar bir de. Oha abi. elli yediye direkt gidiyor. yirmi sekize direkt gidiyor. doksan dörtlük de gidiyor mu? Bu da on iki buçuğa direkt gidiyor. Abi çok iyi ya. Arkadaşlar otuz yüz milyon kasmışız oğlum. yüz milyon kasmışım lan. Lan durup dururken yüz milyon kastık. Oğlum çok ihtiyacımız vardı lan bunlara. İnanılmaz mutluyum şu anda abi. yüz otuz dokuz milyon oldu. Bu hesaba da bu hesaba da yardırmaya devam abi. Çok iyi oldu. Ulan bir de sol kanat hala yok mu ya bu hesapta? Arkadaşlar bu videoda ne olursa tarihin en iyi, video, en iyi videosu olur biliyor musunuz? Şimdi biz paket açmaya devam edeceğiz değil mi? Bizim paketlerimiz bitmedi sonuçta. Bu paketleri açarken eğer bak eğer biz iyi bir sol kanatta çıkartırsak abi bu video artık tarihin en iyi videosu olur. Şimdi Centrio'lara bir girelim. Devam ediyoruz abicim paketlerimize. Durmak yok. Yola devam. Like'lara devam. Like'larınıza ihtiyacımız var. Ne kadar işe yaradığını artık görmemeniz için ne yapayım ben? Yani daha nasıl görmeniz gerekiyor abi? Ben daha ne yapabilirim yani? Ve şimdi abi hemen hemen burayı al dedik. Ve altmış beş yetmiş dört on oyuncu. Arkadaşlar buradan güzel paketlere gidiyorum ben. Sonra yolda devam edeceğiz sizlerle birlikte. Güzel bir paket açınca devam edeceğiz. Arkadaşlar şu anda bir tane seksen sekiz doksan yedi açıyoruz. Bu yüzden karşınızdayım. Ama çok önemli bir pakete doğru da gideceğim ben bugün, haberiniz olsun. Ve yola gitti. Allah Allah. Abi bak like'lara devam. Abi sınırsız like, sınırsız oyuncu. Vallahi güzel, tamam doksan geldi bu arada ama sıkıntı yok. Devam, daha doksan doksan yedi paketlerimiz var arkadaşlar. Like'lara devam, ne kadar işe yaradığını görüyorsunuz. Hala like atmayanlar varsa, aranızda birkaç kişi bile kaldıysa size çok ihtiyacımız var şu anda. O yüzden like'ınızı atın ve videonun devamı için gerçekten size ihtiyacımız var. Hadi bakalım devam edelim. Abi bu arada like attığınız için mi bilmiyorum ama yine seksen sekiz doksan yedinin üstüne geldik. Vallahi sonsuz oyuncu alıyoruz buralardan. Bakalım bu sefer ne verecek, artık yola gitmez herhalde yani. Evet. Ama bak, ama bak arkadaşlar, biriktirin like'ları. Biriktirin. Önemli bir anda bu like'ların hepsi birleşip öyle bir enerjiyle oyuncu gelecek ki manyak bir şey gelebilir. Abi baksanıza la. Bu ne abi, bin iki yüz elli cevhere çok okeyim bu arada. bin iki yüz elli cevher en çok istediğim galiba abi. Bilmiyorum hangisi en mantıklı, hesap yapmadım ama Ee, evet, yetenek avcısı puanı. Neyse bu da olur abi. Biz dört tur ilerlemeye çalışıyoruz çünkü. Arkadaşlar on bin cevherlik paket açacağım size. Bu yüzden ilerliyorum. Hadi on bin cevherlik, yani şuradaki doksan üç doksan yedi paketine kadar gideceğiz. Bakalım oradan ne çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Hadi devam. Geliyor. Geliyor seksen sekiz doksan yedi paketi. Geliyor. Haydi Centurio'lar gelsin bakalım kim geliyor? Abi yol. Vallahi yol. Hadi bakalım. Abi ya sol kanat deme artık. Vallahi şu adamı bu videoda kaçıncı kez çıkartıyoruz abi, yeter la Barrios, gelme artık, istemiyoruz abi. Arkadaşlar son iki tur daha ilerlemem lazım ve sekiz yüz otuz sekiz puan var. sekiz yüz otuz sekiz puanla herhalde rahatlıkla iki tur daha ilerleriz ve on dördüncü aşamaya geliriz derken abi bu zaten şey heynen. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar son bir tur kaldı ve kaç puanımız kaldı bakalım. beş yüz seksen sekiz puanımız kaldı ve son bir tur kaldı. on dört tur tamamlandığında o heyecan verici ana geleceğiz. Ve üçlü paket birden açacağız. Ama tabi bu zar birer birer giderse tamamlanmaya da bilir. on kere daha zar atacağız ama bu on zarda ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, geliyoruz geliyoruz. Arkadaşlar bir tane de oyuncuya gel geleyim dedim ama gelemedim maalesef. Şimdi o zaman sizlerle birlikte artık arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu artık son kez falan söylüyorum. Gerçekten çok önemli bir an. Gerçekten hala like atmayan kardeşlerim, sizlerin, abilerim, ablalarım artık neyse sizlerin like'larına ihtiyacım var. Çünkü bu paket, bu paket gerçekten çok önemli. doksan üç doksan yedi gen paketi var burada. Ve arkadaşlar bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bu like'ları atın. Şanslarımız gelsin. Hadi bakalım, bir tane önce soru işareti paketimiz var. Buradan bir bin iki yüz elli cevher hiç fena olmaz. Bakalım ne verecek? Hemen bakıyoruz. Oyuncu geldi doksan üç. Aa yo, seksen yedilik right geldi. Ve şimdi arkadaşlar ilk olarak buradaki seksen dokuz doksan yedimiz geliyor. Gelsin bakalım, açalım bakalım bunu. Ne çıkacak arkadaşlar? Haydi bakalım. Yol tamam, güzel, like'lara devam abi. İşte şu an arkadaşlar tam olarak şu anlık olarak. Oha! Oğlum doksan dörtlük o... Aa yo, doksan ikilik Buru gelmiş. Şimdi anlık olarak arkadaşlar çok önemli bir durum var. Bu paket için herkes like atmayan kim varsa, bakın bu kadar like atan var. Like sayısını bir kontrol edin. Herkes o kadar çok like attı ki abi bugün. Onların emeklerine de, onların emeklerine de saygıdan herkes bir like'ını atsın. Ve arkadaşlar videonun belki de en önemli, en bomba paketi geldi. Brezilya derse kalpten gidebiliriz. Bastık, haydi oğlum benim, ne geliyorsun ya? Herkes güzel ama yüksel Portekiz. Sol kanat. Lan sol kanat. Aman hani abi yanlış manifest. Yanlış yaptık oğlum. Yanlış yaptık. Abi ben sol kanat istedim de yani böyle değildi ya. doksan üç zaten benimki. Abi gitti en iyi paketten bize sol kanat verdi yiyek. Yani abi ben sol kanat istemiştim ama. Vallahi biz sol kanat istedik. Biz niye sol kanat istedik ya?
Yani gerçekten biz neden sol kanat istedik abi? Bilen var mı aranızda? Aranızda bundan haberi olan var mı? Niye biz bizde zaten Kivil var. Bizde zaten abi biz sol kanat istedik de biz biz doksan beş üstü falan istedik ya. Tarihin en iyi video en iyi videosu olması için bir de sol kanat lazım dedik. E E A de bize sol kanat verebildiği yerde sol kanat verdi. Neyse şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim burada doksan doksan yedi paketlerimiz var. Hala like'larınız lazım. Hala ihtiyacımız var. Bakalım abi. Bir dakika, hiç satılabilen koymayalım abi. Hatta şey de koymayalım. Bu Century oyuncusu da koymayalım. Bakalım oluyor mu öyle ve kaç tane doksanlık oyuncu lazım buraya? Bir tane yeterli sanırım. Ee, onu da Kvara'yı koyalım. Tamamdır. Gel bakalım abicim. üç tane var. üç tane. altı tane doksan doksan yedi var ya. Bastık abi, gel ya. Sen bize yardıracaksın. Like'lar artık geldi zaten yeterince. Sen artık bize bir şeyler ver. Bir Mbappe olsun artık şu ya. Oğlum şunu bir artık Mbappe yap. Şunu artık bir sol kanat yap. Gerçekten şunu artık bir sol kanat yap lan. Lazım zaten, sol kanat lazım ya. Bir tane Mbappe istiyorum senden aylardır abi. Hadi artık yap bir şovunu ya. Yap bir güzellik. Şimdi seksen dokuzlukları basmaya devam ediyoruz ama seksen dokuzluklar bitti arkadaşlar. O yüzden birazcık seksen sekiz ve doksanlık oyuncular basmaya başlayacağız. Ee, iki tane de doksan basarsak olur mu diye düşünüyorum ama zor tabii ki. Ee, şimdi abi seksen sekiz iki tane çıkaracağız. Ee, hatta bir tane de seksen dokuz çıkartalım şöyle. Ve iki tane de doksan basalım, tam olur. Aynen abi, geldik, yine geliyor. Haydi abicim. Hadi oğlum benim, gel. Gel artık. İki gözümün çiçeği. Gel artık ya. Şu Toti'ye Fransa'ya giderse artık Mbappe versin ya. Abi Rivals ne ya? Rivals ne? Ne oluyor abi? Like'lar durdu mu? Herkes mi like attı abi? Bu arada sol kanat geldi lan. Vallahi yine sol kanat geldi. Ulan sol kanat da abi şöyle söylüyorum. Yüksek sol kanat. Yüksek. Ratingi yüksek. Bizi coşturacak bir sol kanat diyorum sana ben ya. Sen sol kanat veriyorsun da biz bu sol kanattan istediğimizi kim söyledi abicim sana? Ben anlamıyorum ki bu işi. Ee, yetmiyor. O zaman bir tane de doksan verelim, tamam. Arkadaşlar hazırız. Hazırız artık, belki de videodaki son paket. Hadi ye artık bir tane daha, son bir kapanışa da güzellik yap. yüz milyon coins kastık ama bir de kapanış güzelliği, bir de kadroya birisi be. Bir de bedava kadroya birisi. yüz milyonu kastın. Sen onunla al diyorsun bana. Ben de inat ediyorum abi. Sen ver diyorum ya. Benim kadroma oyuncu ver diyorum sana. Ver artık E A. Haydi. Haydi bir de bedavadan doksan beş üstü bir sol kanat. Hadi oğlum yap be. Portekiz. Stoper. Kim bu? Ricardo Carvalho. doksan dört gen ne sevindim ne üzüldüm, fena değil ama. Hadi bakalım abi, şöyle biraz daha coins kasmaya çalışalım. Bakalım neler olacak abi. Şurada da paketlerimiz var ve özel inanılmaz güzel paketlerimiz de var. Bakalım neler olacak. Bunları bir ikişer ikişer açacağız böyle. seksen iki ve seksen bir verdi, olmaz hocam. Hemen bir iki tane daha açıyoruz. Bakalım şimdi ne verecek. Bakalım şimdi ne verecek. Evet, bir tane bile yol yok abi. Yine seksen iki seksen bir ve tek bir tane daha açıyorum. Tekli açmak belki şans getirir. Arkadaşlar like'lara devam edelim. Burası da çok önemli çünkü.
Burada gerçekten inanılmaz hayati bir öneme sahip. Buradan da zengin olabiliriz ve evet bak bir like dedim, ne oldu ya? Vallahi billahi bu like işe yarıyor ha. Kesin o an biri like atmıştır aranızdan. Yoruma yazsın abi attıysa o kişi. Ve seksen beşlik Gosens, yemin ediyorum rating yükseldi bir anda. Ve tekli açınca yani az önceki dört tane açtık daha yüksek çıkmadı, şimdi çıktı ve asıl baba yer. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gel babana, gel abicim. Geliyor, geliyor, geliyor. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç problem yok. Gelsin artık. Geliyor seksen dokuz doksan yedimiz. üç, iki, bir, bastık. Hadi oğlum, hadi, haydi, haydi, haydi. Abi Rivals, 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 Almanya. Almanya stoper. Kim bu? seksen dokuz. Abi olmaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir paketimiz daha var. Bu paket bizi vezir edebilir. Rezil etmez. Artık biz zaten kralız. Ama bu paket bizi inanılmaz bir şekilde üst düzey, anormal seviyelere çıkartabilir. Geliyor. Açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Hadi abi. Hadi ye artık. Hadi geldi. Geldi abi. Bir toty yolu. Bizi bir heyecanlandır. Bizi bir heyecanlandır oğlum. Bizi bir heyecanlandır. Allah seni kahretmesin. Başlarım Vlahovic'ine de şeyine de ya abicim. doksan bir geldi. Neyse seksen dokuz geldiği için kızıyordum ben. seksen dokuz gelmedi. Ee, bu da artık arkadaşlar e, bu araya ekledim ama son paketlerden bazıları olsun. Şöyle Verona, Grosso, Morosa bakıyoruz ve e, çıkardığımız oyunculardan da bir cacık olacak gibi durmuyor arkadaşlar. Yani bu şekilde görünüyorlar. Vlahovic, Hoffman falan filan var burada. Gedson Fernandes, Ziyech, Fred falan. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Zaten ben bu videonun kapanışını yaptım. Hadi oraya geçelim o zaman abi. Ama abi ama yani işte yani ama yani. Kulübe geliyoruz ve e, zaten doksan dörtlük stoperim varmış. Ve bir doksan dörtlük stoperim daha oldu. Bu hesaba doksan altılık falan bir stoper çıksaymış fena olurmuş bu arada. Kadroma oyuncu dedim. Verdi bir şekilde abi. Koyalım biz de abi. Madem öyle kadromuza koyalım yani. Bakarız duruma göre sonra. Yani bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Bence gayet efsanevi bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Ben inanılmaz eğlendim, inanılmaz keyif aldım. Yani arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.